Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynuyoruz. Başlayalım. Gir diyor.
Ne kadar çok mistik bir oyun.
Başında şey var. Başında şarkı var. Burada yanımda ablam var.
Tabii canım.
Beta neyse. Malzemeleri hazırlayalım.
Dünyanın en mistik oyunu.
İnşallah gelmez Allah'ın belaları. Şunu keselim. Şunları koyalım.
Bu oyunu kim yaptı lan?
Türk biri yapmıştır. Bu oyun Türk usulü çünkü döner oyunu. Dönerde Türklerin olduğu için yani bizim yaşasın Türk'ümüz çete neyse.
Üf, ciddi misin Ali ya? O ırkımız değil miydi?
Unutmuşum neyse. Salladım. Böyle hemen yapalım dönerlerimizi. Ver bakalım. Geldi.
Şuradan.
Şimdi bunu açıp şu amcamıza verelim.
Üf, yalnız adamlar çok alakalı.
Şimdi devam edelim. Çok mistik adamlar var.
Çikolata abi bile gelmiş.
Çikolata abi bile gelmiş yani o kadar. O kadar mistik yani. Tamamdır, ver bakalım paramı güzel.
Ama hırsız.
Lan hırsız. Spars. Sparsız geldi lan az önce Spa'ya. İyi para yoktu orada. Çalardı yoksa. Çalırdı yoksa. Kendi kendine olmaz mı?
Şu adam gariban mı lan?
O şu hiç para vermiyor. Onu hatırlatmak kalıyor. Ona vermeyeceğim o yüzden. Sana en son vereceğim yaşlı adam. Yaşlı fakir adam. Çünkü o parasını vermiyor. Direkt gidiyor. Al bakalım. Bekle abicim, sen gitme. Sana hiç vermeyeceğim lan hatta. Senin parasını vermiyorsun çünkü. Yani adam giderken tam şöyle üstüne basmak gerekiyor. Gitmesin diye. Para vermiyor çünkü hain herif. Allah kahretmesin. Heh, git böyle. Çirkin neyse. Bir şunlarımızı koyalım bak.
Ali yalnız döner.
Ne? Mistik. Lan bir dur. Lan öyle yapma dur.
Lan dönere mi bitiyor mal?
Ah, şuradan hızlıca.
Pardon pardon.
Döner de oldu. Hırsız gelmeden toplayak, az önce hain hırsız geldi. Az kala çalıyordu Allah'ın belası neyse. Allah kahretmesin gidecek. Şunu gerizekalı şunu. Sen de dur. Bunun kime verelim? Şu ablamız kaçacak.
Arap.
Şunu verelim o yüzden. Şunları koyalım. Dur dayı. Sen ver şunları bana. Şu malzemeleri.
Bu dayı biz değil miyiz?
Yo çalışan. O hiç çalışmıyor ki şu hain. Anca şey veriyor. Malzeme veriyor. Az kala gidiyordu. Dur. Sen bunu istiyordun. Bunu istiyordun ve şunu istiyordun. Tamam.
Şu sadece şundan istiyor. Adam gibi adam işte. So teyze gidecek. Neyse gitsin. Umurumda değil. Tamam. Sen orange, sen portakal şeyini verelim. Abla sen ne istiyorsun? Gel bakalım. Oha. Anasını satayım. Neyse dur. Al bakalım şunu. Paramı verdim. Güzel. O az önceki üstü yırtık olan adam para vermiyor. Direkt gidiyor yani. Bu yüzden o hainin de tek yani. Ona hiç vermedim. Bilerek vermedim.
Abi fakir çünkü adam.
Fakir kebabı işte neyse. Allah gün bitti. Allah kahretsin gün bitti. Neyse. 345 para ve toplam kazanç. Bugünkü kazanç 100, 124. Bugünkü müşteriler 7 tane müşteri. Az önce reklam çıktı neyse. Aldık ekstra paramızı ve 407 oldu hala. Kaç paramız? 407 paramız oldu. Şimdi dükkana bir gidelim bakalım ne alabiliyoruz.
Can't get this picture to fit the screen on my phone.
Az önce reklam çıktı. Neyse bak şursuz işte.
Sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Yani işte o beyinsiz arkadaşlar. Beyinsizin teki. Şu güne başlayalım. Hemen hazırlayalım çünkü adamlar sabırsız olduğu için hemen geliyorlar. Malzemeleri hazırlarken. Allah kahretmesin. Gelme gelme ya gelme ya. Başından geliyorsunuz hemen. Allah'ın belaları ya. Patates de geliyor bekle. Bir tane var. Bunlar dursun. Döner hazır. Şimdi ilk döner. Hazır şu abimize vereceğiz şimdi. O çünkü çok akıllı. Al hatta sen şunları ona. Şununu da al. Şununu da al. Tamam. Ver bakalım paralarımı. Şimdi şu dayı oğluna yapacağız. Hızlı. Izgara olmasa yani bir şey olmaz ama. Gel bakalım. O zaman lahmacun gibi oluyor. Tadı ayrı bir güzel oluyor yani. Ben gidecek dur. Tamam bunu o zaman şu abimize verelim. Tamam bekleyelim. Patates de koyalım çünkü patates bitecek az kaldı. Şu adam gitti neyse bir şey olmaz. Verelim. Tek bir döner kaldı şu abiye vermek için. Abi bekle geliyor dönerin. Abi bekle gitme abi gitme ya. Hızlı ol hadi. Hızlı gidecek gidecek. Hadi hadi hadi. Böyle hadi.
Gitme gitme. Ah, ah, bu az kala gidiyordu ya. Şu fakire vereceğiz. Bakın arkadaşlar, görün şimdi. Vermeden gidiyor adam spaya. Şunları koyalım burada, tamam. Hadi bakalım. Dur şunları da koyalım, ne olur ne olmaz. Ya da hazırda dursun. Al bakalım fakir kebabı. Ha bak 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 bak. Gördünüz mü arkadaşlar, vermiyordu. Gördünüz mü bak. Gözünüzün önünde vermiyor spaya. Ya hatırlatmak zorunda kalıyoruz adamı. Fakir olduğu için vermiyor sanırsam. Spaya. O kime verelim? Şu amcaya verelim. Şunu da amcaya verelim. Abi iki tane istiyorlar oha ya. Acaba evde bir sürü 1 milyon kişi mi var? Şu ana kadar ben hiç 3 insan görmedim. Neyse şu da olsun. Gel bakalım. Bunu kime verelim? Şuna verelim. Çünkü o bir tane istiyor. Bir tane isteyenlere... Aa bak bak bak. Uy nasıl da geberttim ama. Gördünüz mü Spa'yı? Az kala gidiyordu. Spa'ya sen de şunu. Dönerin geliyor abla, bekle. Ha sen iki tane istiyorsun. Tamamdır. Geliyor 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 geliyor. Tamam geliyor geliyor. Geliyor. Gel zor Allah'ın belası hadi. Gidecek. Gitme. Abla şunda sen ne fazla şey istemişsin oha ya. Neyse dur. Allah kahretmesin, gün bitecek dur. Ya da bitsin ya dur. Şu malzemeleri bu koyalım, vallahi bitecek. Şu son patates de koyalım. Bitecekler gitme. Ah gün bitti neyse. Kaç oha. Neyse şimdi reklam çıkacak arkadaşlar. O yüzden şimdi de şey yapalım. Kısa süreliğine kaydı kapatmıştım. Ve paramız geldi güzel. Oğlum 623 ne anasını satayım. Devam ediyoruz. Hadi başlayalım.
Anadolu Sigorta.com.tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı kolayca yaptırabilirsin.
Reklam çıkmış ya az önce. Allah Allah görmedim. Neyse bir şey olmaz. Dur ilk önce patates koyayım ben. En azından patates geç pişiyor çünkü. Hadi hadi hadi. Donma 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 kasma. Dur şunları koyalım. Ha bak şu dayı var ya, yandaki dayı, o hiçbir şey vermiyor. O hiçbir şey yapmıyor. Sadece malzeme veriyor. O çok manyak.
Abi bekle, gitme abim, gitme. Gidersen döverim seni. Heh şöyle adam o geldi bak geldi. Dönerin geldi, dönerin geldi. Türk iş oyunu yaşasın Türk'ümüz çede bedel. Neyse. Ben niye telif yemesin sağlıyorum? Neyse bir şey olmaz ya. Telif yemez, şu patatesleri de koyayım, bitecek çünkü. Al bakalım sen şunu. Dönerin de geliyor abi senin. Oğlum bu yeni gelmiş zaten. Hırsız hırsız geber Allah'ın belası. Yes, ondan da bir tane aldık. Hırsız bayağı çılgın bir hırsız ya. Patatesler de yenilendi. Güzel. Şimdi. Ha yürü git hadi. Anca öyle ha. Fırlat. Sen al bak. Sen al. Sen az istiyorsun. Sen al. Kral. Kral işini biliyor. Az istiyor ya. Böyle koyalım hızlıca. Şu ablamız gidecek. Al sen şunu. Şunu da al. Gidecek o gitsin. Neyse dur şunu da koyayım. Hayır. Dur. Ben sana vereceğim şimdi. Verdim. Hadi. Millet görsün diye verdim. Bak sırf millet görsün o hırsızlığını, millet o senin o hırsızlığını görsün diye verdim. Al. Bak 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 bak. Hain herif, hain herif, hain. Daha da üstü. Bak hiç öyle kafasına göre alıyor gidiyor. Allah Allah. Bildirim geldi. Neyse o top elevendir büyük muhtemelen. Burada top eleven de şeyi kazandım ben dün. Edit Ligi videosunu da çektim. Nihai kupayı da kazandım ama onun kaydını alamadım. Neden? Çünkü yemek yiyorum. Yani bir de annem babam falan da vardı sabah kahvaltısı yani kahvaltı yapıyorduk. O zamana denk getirmişler. O yüzden yani şu. Dur al şunu. Şunu da al, tamam. Şimdi alalım şunlarımızı. Şu da gidecek. Burada gitsin. Böyle hemen koyalım. Ben birkaç yükseltme yaptığım için kolay arkadaşlar şu an. Yani normalde zor oluyor. Çünkü adamlar yani hiç çok sabırsız bir birileri var çünkü yani bu oyunda. Bayağı sabırsızlar. Bayağı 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 çok sabırsızlar yani.
Onun içinde yani çok şey olmuyor. Burada hazır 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 hazır. Aha be lan. Aha be. Oğlum şunları da versem ekstra para kazanıyordum da bu ne? Şimdi reklam çıkacak. Tamam, reklam geçti. Kaç? <laughs> Bu ne? 1000 olmuştur. 824 mü? Ne? Neyse bir dükkana bakayım ben be. Şimdi reklam çıktı. Ama karakterim yani öyle. Az önce reklam çıktı neyse. Aa şundan alabiliyoruz, şundan alabiliyoruz. Köfte alsam ekstra şey olur, ağırlık olur. O yüzden şundan alacağım.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır.
Şunu alalım en azından yani çok sinirli olmazlar yani. Çünkü adamlar yani vermeyince çok sinirleniyorlar falan. Bir şeye dönüşüyorlar yani o yüzden. Nerede o? Şurada mı? Allah Allah neyse. Şu andaki şey yoktu burada neyse.